Herkese söz vereceğim.
Buyurun liste. Beklerseniz çıkıyor.
Çıkalım. Ne zaman gelecek?
10 dakikaya gelir.
Tamam, ben başka aday çıkabileceği düşüncesiyle 15 dakika 15 dakika süre veriyorum. Kabul edenler, etmeyenler 15 dakika adaylıklarla ilgili süre.
Abi verir misin şunu? Halletsin gelsin hemen. Coşkun'un kalabalık. Disiplinlik hiçbir şeyim yok, olmadı, olamaz da.
Mustafa Bey.
Bunu herkes böyle bilsin.
Tamam. Mustafa.
Tamam da biraz sakin.
Burası mahkeme değil.
Mahkeme değil, siz beni insanların içinde disiplinlik diyemezsiniz.
Burası mahkeme değil.
Disiplinlik olan benim evrağımı göstereceksiniz.
Elinizde belge varsa belgeyi gösterirsiniz.
Diyeceksiniz ki Mustafa Bey bundan dolayı disiplinliksiniz.
Var ki arkadaşım bu nedenle senin aday olma şansın yok.
Ben de size tamam diyeceğim. Ama öyle bir konu yok. Öyle bir varsa muhabbet.
Yoksa tüzüğümüz gereği bu seçimde geçersiz olur.
Evet.
Yani bir şey söyleniyorsa belgesi konacak ortaya.
Listenizi alayım. Alın listenizi.
Geliyor listeniz. Geliyor listeniz.
Böyle bir şey var.
Getiriyorum ben listeyi.